Nedir İstanbul geneli için son durum Emre?
İstanbul geneli için son durum aslında kırmızı beyaz. Akşam saatleri mesainin çıkışıyla birlikte e, tabii araç trafik yoğunluğu bir anda arttı ve aslında seksen üçtü şu anda yetmiş sekize geriledi. Ancak ana arterlerde trafik oldukça sıkışık. Şu anda biz Seyrantepe tarafındayız. Yani T E M Otoyolu'nun hemen yanındayız ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden de yaklaşık üç kilometre ilerideyiz. Bu noktaya baktığımızda hem Avrupa'ya hem de Anadolu'ya geçişlerde şu anda toplam on bir şerit var ve o on bir şeritte de trafik oldukça yoğun. Kubilay'ın şu anda sizlere gösterdiği yön aslında Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne giden istikamet ve araçlar tampon tampon ilerliyor. Kimi noktalarda ise aslında tamamen araçlar durmuş bir şekilde. Ve şimdi sağa doğru döndüğümüzde ise şu anda araçların gittiği istikamette yine Avrupa yönü ve yaklaşık dört buçuk kilometre sonra ise beşinci Levent başlıyor. O noktaya kadar trafik yoğun, sonrasında biraz daha açılmaya başlıyor. Diğer tarafa dönelim. D yüzlere manzara maalesef yine aynı. Ta ki Avcılar'dan Zincirlikuyu'ya kadar, hatta on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü geçtikten sonra da trafik yoğunluğu devam ediyor. Genel olarak baktığımızda otuz dokuz ilçeden oluşan İstanbul'da özellikle Ataşehir bölgesinde trafik oldukça yoğun. Yine Ümraniye'de, Üsküdar'da neredeyse hatta kilitlenmiş bir durumda tabii Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün çıkışı da olduğu için. Beşiktaş bölgesinde yine aynı, Kağıthane'de ve tabii biraz daha Avrupa'ya doğru uzandığımızda Büyükçekmece, Küçükçekmece'de de yine ana, ana arterlerin etrafında trafik yoğunluğu oldukça fazla. Şu anda Kubilay Özev biraz daha uzaktan gösteriyor size. Bakın toplam on bir şerit, hatta bu şeritte doldu. Toplam on üç şerit kırmızıya, e, kırmızı beyaza bürünmüş bir şekilde o araçların ışıklarını görüyorsunuz. Ee, yine eski, özür diliyorum, Yeni Riva yolunda da trafikte bir kaza meydana geldi. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne giden istikamette ve bir yandan da ambulansları gösteriyor size. Tabii e, acil durum araçları da bu trafikte yollarına devam etmek için oldukça zorlanıyorlar. E, aslında bu manzara şu anda Tem'de izledik biz. D yüzde de yine aynı şekilde, sadece trafiğin olmadığı tek nokta Kuzey Marmara Otoyolu ve yine Avrasya Tüneli'ne baktığımızda da orada da trafik yoğunluğu bir hayli fazla ve trafik yoğunluğu önümüzdeki dakikalarda azalmaya devam edecek diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.